Annemlerle falan tanışacak. Bakalım nasıl bir...
Ay çok heyecanlıyım.
Kıpkırmızı oldu. Oha.
Şimdi Rus gibi ajanı Türk ailesi içinde böyle yapacak, böyle girecek böyle. Arkadaşlar biz de el arabası aldık kendimize.
Evet.
Çünkü bizim dışında hiç kimse yok burada. Şimdi arkadaşlar böyle ananas falan alacağız.
Kırım'ın neresinden? Yani
Şu anda yani Kırımlıyım, nasıl söyleyeyim? Yani biz de göçmeni sayılırız. Böyle Avrupa tarafından
bizimkiler de işte aslında Makedonya'dan geliyorlar. Olça sus demek bizde mesela. Suya voda deriz. Voda.
bizde de aynı, tam aynı.
Ha, aha, daha da voda. Lep, ekmeğe lep deriz. Nanko deriz yavrum, evladım demek var mı sizde o?
Yok, nankör bu yok, bu yok bizde.
Nanko.
Ama diğerlerinin hepsi var.
Ya, tabii.
Sopra var mı?
Tabii.
Ne demek o?
Nanko deriz. Tavşan kuyruğunu getirsene kızım. <laughs> Anastasya'ya gösterelim.
Anastasya'nın da babası avcıymış Anastasya'nın da.
İşte bizim de eniştem avcıydı. Yani ördek, tavşan her şeyi vuruyordu. Ben geçen gittik Egemen verdi bize bir tane tavşan kuyruğu. Buldun mu?
Aa, harbiden gerçek.
Evet.
Gerçek tabii. Eniştem vururdu rahmetli.
Aa.
Tabii. Tabii gitti.
<laughs> Ama çok tatlı ya.
Rahat mısın?
Evet. Ben bunu yemiyorum ama olsun. Çok lezzetli. Sen bana öğretmiştin ya, yapamadım ilkesinde, hatırlıyor musun?
<laughs> Evet, Bornova'daydık hatta. Nasıl annem ve kardeşim nasıl?
Çok tatlı. Ben daha önce dedim ya, yanık sesler çok tatlı. <laughs>
<laughs> Yanık ses bizim soy ismimiz. O yüzden hep diyor yanık sesler çok tatlı diyor.
Evet, çok tatlı.
<laughs> Ve şey film falan izliyoruz burada. Satın alınan Koca diye bir film var.
Öyle.
İsmi niye bu kadar iğrenç bilmiyorum.
Böyle ananas keseceğiz, karpuz keseceğiz.
Oo. Evet.
Çaylar, maylar. <laughs>
Anastasia da şey yaptı şu an kardeşim sağ olsun. 2,5 dakikalık çekimden sonra yine aklına geldi sağ olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi aldı.
Dedikodu yapacağız, konuşacağız birazcık. Mis.
Dedikodu mu?
Evet. <laughs> Rica ederim.
O kamerayı tutmayı da öğrenmiş.
Para verin.
<laughs> Para verin.
Ya, AdSense bir yatsın.
<laughs>
Bay bayım. Paka paka.
Baka baka.
Baka baka.
Baka baka.
Beğendin mi filmi? <laughs>
Bu çay nasıl içiyorsun? Çok tatlı.
Senin gibi.
Teşekkür ederim. Yerim ben seni, bak bak bak. Çok güzel mi oluyor?
Evet, kardeşim kesiyor.
Mis.
Köle. Kes köle. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi balkon keyfi yapalım dedik.
Bak miyim?
Oturduk şöyle bir balkona.
Yani böyle ananaslarımız falan var.
Ananaslar var.
Çaylarımız.
Çaylar geliyor birazdan. Bunlar daha taze değil, tazelenecekler. Değil mi?
Evet.
Tazeleyeceğiz mi?
Aynen.
Tazeleyecek mi?
Evet.
İşte kardeşim 10 numara.
Tabii ki.
Vapşiyata.
Zaten beni canlı yayında izleyenler bilir. Sana hep Nesquik, nar, ayıklayıp falan getiriyordum.
Doğru.
Ay evet.
TikTok'tayken falan hep getiriyordu.
Evet.
O karanlık günler
Ya.
Evet, hepsinin karnını doyuruyordu.
TikTok'taki. <laughs> Karnımı doğurması biraz kötü bir şey ama doyurması güzel.
Ay tamam, oy. Простите, извините. Yanlış bir şey mi söyledim bilmiyorum ama.
<laughs> Hayır, çok güzel, çok güzel. Doğurmak şey. <laughs> Hani <laughs>
Oy şu anda anladım.
Maalesef ki isterdim ama <laughs> olmuyor. Ben de ben erkeğim. Annem yok şu an burada daha.
Evet, annemiz yok şu anda.
Biz üçümüzüz. Ve yapıyor.
O da gelirse buraya oturacak.
Ve yapıyor. Utandırma lan yapıyor. Annem gelince böyle ama.
Bakalım seni de bir Kırım'a götüreyim bakalım sen öyle nasıl alırsın.
Oy. Ben böyle kız gibi oturacağım böyle.
Ya ben düşünsem ben dilimizi bilmeseydim nasıl şey yapardık?
Evet, vapşet o zaman bayağı zor olurdu hakikaten.
Ya. Evet.
Evet nasıl şey olurdu?
Hı-hı.
Zorcuk birazcık.
Zorcuk birazcık. <laughs> Heh. Gel şöyle çekelim.
Biraz.
Balkonu beğendin mi?
Evet burası çok güzel gölge falan oluyor ya, çok güzel şu anda.
Hı hı. Keyifli. Şimdi annemi bekliyoruz. O da gelince böyle...
Bir şey yiyeceğiz mi? Yine mi?
Çay içer misin?
Olur.
Tamam.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bence de yakma anne.
Çay.
Bak şimdi o fesleğen bak. Onun ismi fesleğen.
Evet tamam.
Birazdan koku gelecek sana.
Şu anda geldi.
Evet, ondan koy. Evet.
<laughs> Bana geldi.
<laughs> Güzel mi?
Evet, o bizim böyle masada durur başka.
Bak böyle koklamaz gerçekten.
Değil mi? Çiçek açıyor böyle.
Hı, aynen. Ya.
Çok kokuyor.
Oh çok güzel kokuyor.
Hı.
Bu hayatta fesleğen gibi olacaksın. Kimse sana sevgi göstermeden kokmayacaksın.
Evet. Benden niye çalıyorsun?
Ay.
Ay, niye kavga etmemişler? Yok kapı açılmadı da onlar da kapıyı açmaya çalıştı o yüzden.
La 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 la. Çok güzel yiyeceğiz. Dur ben de yardım edeyim bir dakika.
Yok yok, gerek yok.
Ben alayım. <laughs>
Yerken yardım edersin.
Tamam.
Ooo, vapşeta.
O orada kararsız kalacak gibi ben böyle gördüm.
Aynen.
Böyle seçecek gibi böyle işte.
Üniversite için de baktırdığında şey alt kupa altısı çıktı.
Evet, bir sürü kupalar çıktı.
Aynen. Aynen.
Bu arada mesela fal tarot her gün bakılmaz. Çünkü asla doğru bir şey göstermez size.
Aynen. Maytap biliyor musun? Maytap. O da saçma oldu. <laughs>
Nereden biliyorsun?
Abimi rezil ediyorum.
Mesela Egehan film muhabbeti
Çek. Bir dakika.
13-14
15-10.
Nastya, şunu dinlemeni çok isterim.
herhalde.
Okul tuvaletine <laughs> kendinizi kilitlediğiniz bir anın var ya hani. Ya hani korkmuştun ya 12. sınıflardan. Hortumla ıslatmışsınız hani. Arif Hoca gelip kurtarmış.
Sen yanlış hatırlıyorsun şimdi. Şey yaşı küçük ya ondan.
Ya aramızda 3 yaş var.
Tam hatırlamıyorum.
<laughs>
Ondan ondan.
Ya.
Öğlen yemeğe gidecektik abimle. Okuldan çıkacaktık işte. Neyse biz gidiyoruz. Ben tabii korktum, acaba abimin başına bir şey mi geldi? Yoksa beni unutur mu yani? Bizim eve de 200 metre falan kaldı. Abim beni unutmuş, almaya geliyor.
Yemeğini yemiş ama.
<laughs> Yemeğini yemiş.
Yemeğini yemiş, geri dönüyor.
Ya o zamanlar evet biraz sorumsuzdum ama artık o kadar sorumsuz değilim.
Aynen.
Ya işte o anıma denk gelmiş. Geç oldu artık, biz kalkalım isterseniz biz.
Türkler çok çay içiyor. Siz ne kadar içiyorsunuz günde?
16-17 oluyor ya.
Birazcık fazla olsun. Çay çok lezzetli ama ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
10 numara çay.
Tavşan kanı.
Şimdi bu gerçek mi?
Bir şey söyledim ama olsun.
Ama senin çayın da bir başka şimdi.
Teşekkür ederim. Sen bunun de diğer kesinlikle olsun.
Hiç alakası yok.
Şaka bu arada.
Evet arkadaşlar, gene videonun kapanışını çekmeyi unutmuşuz biz. Aa bak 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 bak. Senin ne işin var burada kız? Ay yakaladım seni.
Ha, yakaladın mı?
Ben de mükemmel tişörtümle oturuyorum arkadaşlar. Evde böyle dolaşıyorum her zaman yani.
Hoşuna gitmiyor mu tişört?
<laughs> Hayır, tabii ki de gidiyor.
Bizim ev hallerimiz böyle işte.
Evet vallahi böyle oturuyorduk.
Birazcık montaj yaptığın için yorgun gözükebilirsin ama yine turp gibisin.
Evet ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Turp gibi miyim?
Evet, turp.
Vallahi turp gibiyim bu arada.
Ukrayna'da çok kolay işte, geliyorlar böyle. Vodka. <laughs> Şaka tabii ki bir şey yok arkadaşlar. İşte oturuyoruz, çay içiyoruz, pasta yiyoruz, ne bileyim.
Hı hı.
Yemek yiyoruz.
İçmiyorlar. Yiyorlar, yiyorlar.
Yiyor.
Mesela ben senin ailenle tanıştığım zaman ne olur? Ne olur? Mesela baban falan ne yapar? Böyle tanışıyoruz mesela ailenle.
Türkçe konuşmaya çalışır.
Türkçe konuşmaya çalışacak değil mi ben de?
Evet. Nasıl böyle yapacak? Şey, Nastya şey diye de. Selam aleyküm. <laughs>
Çünkü Kırım Türkleri çok yaşadığı için orada baban Kırım Türklerinden bir şeyler öğrenmiş Türkçe.
Aha, evet.
Onunla pratik yapmak istiyor benimle muhtemelen.
Tabii ki canım. Bahçesaray bizde var. Bu sizin şehirmiş falan diyecek mesela.
Hı hı. Bir de Anastasya'ların evde Twitch'te söylemişlerdi onu.
<laughs> Aynen, pitbull tarzında bir köpek var.
Pitbull Staff, American Staff galiba. Twitch'te yazmışlardı onu. Bizde böyle bir köpek yoktu. Sen çok rahattın açıkçası. Geldin gayet balkonda falan oturdun ama sizde öyle bir
Bizde var. Keçiler var, tavuklar var. Aman aman herkes sana karşı koşarlarsa aman aman.
sıkıntı yok. Bütün köydeki bütün hayvanlar üstüme koşuyor. Anastasya ablamı bir gördü. İlk ne dedin sen?
Senin ablanın işte gözleri çok mavi, nazar boncukları gibi.
<laughs> Ablam bir gülmeye başladı. Ben delirdi eminim.
<laughs> Like, takip etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Paka paka.
Bakın bakalım.